<laughs> ya ben gıcık oluyorum buna ya. Solucan hikayesi dur bakayım. Tag Life hikayesi. Birkaç pek. tanesi böyle makaraydı. Gerisi çok cıvıtık geliyordu bana. Tamam var mı bildiğiniz şunu izle dediğiniz bir şey? Uçakta, uçakta hatırlar. Adam uçakta taşaklı adam var ona. Uçak, aynen. Ha, aynen onu hatırlıyorum o güzeldi mi? Tek taşaklı adam hikayesi. <gülüyor> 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 abi. Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş, yine kura çekmişler, yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, ''Bir soru soracağım, bilirseniz atlarım.'' demiş. Sorusu, Karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş. Uçaktakiler gülerek dört demişler. Adam bunun üzerine kaybettiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşımdaki adam çıkarmış üç taşak. <laughs> bıçaklı çıkmış. <laughs> hani adam harbi şanssız batsız bir orospu çocuğu. Hop. Allah'ım <Hayalıyım> ya. <laughs> bu benim bu arada abi ya bu şanssızlık. Ne demek tek taşı <laughs> almak mı? Tek Hayır hayır şanssızlık seviyesi olarak. <laughs> Göt olma mısın? Hep çıkarttı. Üç taşak da bende var. Hay Allah'ım. Tövbe yarabbim ya. Ne kafasıyla yapıyorlar oğlum bunları? Taşan taş çalmış diyorsun bizim chat'te. <laughs> Başka var mı? Bir de bir dakikaya videolar çok iyi. İki deli hikayesi. Gavat berber. <laughs> Eskiler karışık 10 dakikalık var onu aç onlar iyi dedi. Bir şey var, evli çift şey. var, bir tane. Ne? Bir tane evli çift var o çok iyi. Tamam onu dur. Bunu izleyeyim. 5 olan en popülerlerini izle. Hulusi Murat Berber'e gider. Ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar. Murat beş kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider. Ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Berber Murat, dört kişi var, şöyle kırk beş dakika filan sonra gel der. Hulusi, tamam der ve gider. Üçüncü gün adam yine gelir ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Murat sinirlenir ve aklından bu adam üç gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir. Çıra. Çırak 5 dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam <laughs> ustam der. Murat ne oldu amına koyayım nereye gidiyormuş öğrendin mi? der. Çırak evet der. Berber nereye der. Çırak adam sizin eve gitti ustam. Adam hesap yapıyormuş ama ya, 40 <laughs> dakika yarım saat bir saat <laughs> <çok> Rabbim ya. <gülüyor> <gülüyor> Dur bir de evli çift dediniz değil mi onu da açacağım. Yeni evli mi? Biraz. Alet hikayesi mi? Yeni evli çift mi? O, o olması lazım. Yok ama bu farklı biri paylaşmış bunu ya. Dur ben bakayım abi. Sapan hikayesi. Yeni evli çift hikayesi var. Şudur. Yeni evli çift. Ya şu müziği duyunca sinir bozuldu. Papaz da çok iyi. Gerdek gecesi sevişmek için hazırlanırken kadın birden eşine yapamayacağım der. Eşi sebebini sorduğunda bu papağan bana bakarken rahat davranamıyorum yanıtını verir. Bunun üzerine adam papağana doğru yönelir. Papağana şimdi arkanı dön eğer bizim tarafa dönecek olursan senin ananı sikerim der. Bunun üzerine papağan arkasını döner. Karı kocanın işi biter, sabah olur. Papağanın arkası hala dönüktür. Çift ise balayına gitmek için valizlerini toplamaya başlarlar. Fakat son bir parça valize sığmamaktadır. İçeride şu diyalog geçer. İttir ittir. Olmuyor, ittiriyorum. Biraz daha zorla. Girdi girecek. Dayanamayacağım, gücüm kalmadı. Ha gayret, sık dişini, az kaldı giriyor.'' Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi gardolabın üstüne çıkıp oradan atlayayım. Belki o zaman girer. Bunun üzerine papağan arkasına dönerek... Valla değil anamı, sülalemi sikseniz bu pozisyon kaçmaz der. <laughs> <laughs> hey Allah'ım ya. Bunu zamanda bana yollamışlardı. Sikerim bunlara mı gülüyorsunuz demiştim. Demek ki en boktanını yollamışım da ki. Çok yaratıcı ya. Ya bir Abi de... Temel ile Fadime'ymiş adı. Tamam dur papaz da var. Çok papaz yazdılar. Bir gün Katolik kiliseye gitmiş. Ve günah çıkarmak için papazı bulmuş. Papaz efendi benim bir günahım var. Karımı aldattım. Papaz da anlat evladım açılırsın. Tanrı bağışlayıcıdır." demiş. Katolik, "Geçtiğimiz ay hanımla akşam yemeği için Baldız'ın evine gittik. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedik. O gece orada kaldık ve ben Baldız'la beraber oldum." demiş. Papaz, "Üzülme oğlum. Sen dua et. Tanrı affeder." demiş. Katolik, "Papaz efendi, benim bir günahım daha var." demiş. Papaz, anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçen hafta bir akşam kayınvalideyi ziyarete gittim. Gece hava dönerken yağmurluydu, eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve kayınvalideyle valideyle beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen dua ne et. Katolik, dün gece çalışmak için sekreterimin evine gittim. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım. Ve sekreterimle beraber oldum deyince papaz efendi <laughs> hafiften pencereden kafasını uzatmış. Hava bozuyor lan puşt. Yağmur yağmadan siktir ol git buradan. Demiş. <laughs> evet, Beni de bir ya şerefsiz muhabbet. Ben şeye bağlar sandım. Papazın eşi falan varsa ona bağlar sandım da. Hay Allah'ım ya. 500 abonesi var bile 500k. Az daha papazlayarak yiyecektim. Bir de ne dediniz? Son bir de onu açayım hadi baymasın. Temel ile Fadime. Ha temel. Temel'in ev hikayesi mi? Temel ile Fadime hikayesi ha bu hikayesi. Almanya. Bu mu Okan? Şey adam gurbetçi falan o mu? Ha, evet evet yüksek şey, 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 <laughs> Ya şu mavi şapkayı görünce otomatik postacıymış ben gurbetçi anladım. Almanya'da fabrikada çalışan Temel'e memleketinden mektup gelir. Mektupta acele gel Fadime öldü yazmaktadır. Temel fabrikadan izin alıp memleketine gider. Bütün köylü Fadime'nin kapısında ağlamaktadır. Temel Fadime'nin odasına girer. Başını Fadime'nin göğsüne yaslar ve ağlamaya başlar. Tam bu sırada Fadime gözlerini açar. Temel'um seni çok özlemiş idim. Onun için böyle bir yalan uydurdum der. Yok. Çok sevinen Temel hemen oracıkta Fatma'yı siker. Odadan Fadime ile birlikte çıkan Temel'i gören köylüler şaşkınlıkla sorar. Ula Temel, Fadime nasıl bir oldu? Temel, siktim dirildi der ve Almanya'ya geri döner. Aradan birkaç ay geçtikten sonra Temel'e yine mektup gelir. Mektupta Temel tez yetuş baban öldü yazmaktadır. Temel yine izin alıp yollara düşer. Memleketine geldiğinde bütün köylü ağlamaktadır. Temel de ağlayarak ula çabuk söyleyin babam nerede diye sorar. Köylüden şu cevabı alır. Açın boşuna uğraşma Temel biz bir haftadır sikiyoruz. Hala dirilmedi. <laughs> <laughs> Kafayı ya. <gülüyor> <gülüyor> Canı sıkılan küçük çocuk bahçede Ölçenizli. toprağı içeriyerek çıkardığı solucanlarla oyun oynamıştır. Şey. Bahçeye gelen dedesi torununa sorar. Evladım ne yapıyorsun? Çocuk: Dedeciğim, solucanları yerinden çıkarıyorum. Dedesi bunun üzerine torununa sorar. Evladım, bu solucanları çıkardığın deliğe tekrar sokabilir misin? Çocuk: Dede, bunu nasıl yapacağım ki? Dedesi: Bilemem artık. Yaparsan 20 liran cepte. Çocuk düşünür ve parayı kapmak için beynini çalıştırır. Sonunda saç spreyini solucanlara sıkarak onları deliye sokmayı başarır. Çocuk, dedeciğim bak yaptım. Dedesi, nasıl yaptın? Çocuk, saç spreyiyle dede. Çocuk parayı alır. Ertesi gün babaannesi bahçeye iner ve torununa durup dururken 50 lira verir. Çocuk, Babaanne, neden verdin bana bu parayı? Babaannesi, sen dedene ne güzel şeyler öğretmişsin öyle. <gülüyor> <gülüyor> hey, Saç spreyi basmış herif. Paint Dark bir daha de hadi son Mokoko açıyorum. <laughs> mokoko muydu? Neydi lan? Mokoko mu Ölümü? Ölüm mü? Niye bu artı 18 lan? Konuşmadan Hı. dolayı mı? 3 tane adam Hı. Hı. ıssız bir adaya düşer. Ben izlediğimi hatırlıyorum bunu. Banlanmayalım mı <laughs> <laughs> Yok ya. Dolaşırken yani, yam yamlar. Yok lan bir an şey sandım hani görüntü görüntü vardır içinde. Paint değildir de. Onlarla karşılaşırlar. Adamın birine sorarlar. Mokoko mu ölüm mü diye. Adam Mokoko der. Yamyamlar yatırın bunu bir defa sikin der. Sonra ikinci adama sorarlar. Mokoko mu ölüm mü diye. Adam Mokoko der. Bunu da yatırıp bir defa sikerler. Ve sıra sonuncuya gelmiştir. Adam aklından geçirir. Namusunla ölmeyi tercih ederim amına koyayım diye. Ve adama sorarlar. Mokoko mu ölüm mü? Adam ölüm der. Yamyamlar bu adamı yatırın ölene kadar siken amına koyayım der. Biz ya bu ne? ölene kadar mı <mu> koku? <laughs> Bunu bir değişik versiyonu vardı böyle biri kartuş biri muz biri çilek getiriyor falan. <laughs> of ya. Melisa da artık zehri attı ya bu ne ya <laughs> Yarım saattir direniyor <gülüyor> <gülüyor> Şerefsizler ya. <laughs> Çok değişik kafaymış bu video üretmiyor mu artık? Ee, Yok. Bu ya. Adanalı Cemal ve Maymun hikayesi. 2 yıl önce atmış zaten son videoyu. Bu şey değil senin baktığın şu an. Aa bu 345 abone yavşak. Aynısını çalmış amına koyayım. Bir ay önce. Mesela Tag Life yapmış. Bakayım ne kadar değiştirmiş. Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar. Yanınıza oturabilir miyim? Kız yüksek sesle yanıt verir. Gecemi sizinle berbat etmek istemem. Kızın sözlerini herkes duymuştur. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden şaşkın şaşkın kendi masasına döner. Birkaç dakika sonra kız yerinden kalkar ve oğlanın masasına yaklaşır ve ona yavaşça şöyle der: "Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim. Bu arada." Sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım. Özür dilerim. Bu kez oğlan yüksek sesle yanıtlar. Ne? Geceliği 500 lira mı? Kabileni sikiyor zamına koyayım. Ya tamam hadi güzel laf da. Ama bu yani artık şey hazır hikayeleri kullanmaya başlamış. Evet. Bayağı bu çok eski bir hikaye zaten biliyorum. Diğerleri ya bu... de öyle ki. Ya, ya evet, mesela Papa'nın hikayesini de ben daha önce duymuştum. Mokoko değil. Hepsi öyle. Hay Allah'ım ya ne güldük anasını satayım. Ya buna takılmayalım oğlum bu bitmez. Üç vampir. Üç vampir ne amına koyayım herkes yazıyor. Üç vampir çok iyi. Harbi o da iyi. Bir gün üç vampir kafeye gitmiş. Garson da ne alırsanız efendim. Demiş. Bunun üzerine birinci vampir ben sıcak kan alayım demiş. İkinci vampir ben soğuk kan alayım demiş. Üçüncü vampir ise ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir. Sen vampirsin amına koduğum sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir de bunun üzerine cebinden kanlı morberi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş. sallama içiyorum orospu çocukları ne ya? Ay iğrenç herif ya. Yeter. <laughs> <laughs> ya, midem kalktı. bir de, bir de küfür ediyor ya. <laughs> ben sallama içiyorum orospu çocuğu diyor. Hay Allah'ım. Büyük kafalar bu arada. Yani eğer bunların bütün içindeki muhabbetleri bu adam üretiyorsa, geçtim paint kısmını. Sanatçı Cengiz. Büyük ihanetler birinci sezon mu? Tamam lan yeter yeter. Allah Allah. Abi eczane hikayesi bu hikayesi bu hikayesi. Bitmez lan bu sefer artık gülmek. Kaslarım şey oldu lan. Gülemiyorum.